Yani haklı olarak durdukları tarafı iyi izah etmeliler, anlatmalı, hesap vermeliler. Yani ben Mümtazer Türköne'yi ülkücülere hesap vermek üzere bir formatla burada programa konuk etmeyi arzuluyordum. Ama annesinin rahatsızlığı bir iki haftalığına kurtardı hocayı diyelim. <clears throat> Şimdi Kezban Hatemi gibi Türkiye'de mesela evvelden hatırlar mısın? Soros Vakfı, Soros çocukları derlerdi. Yani o vakıftan beslenenler vardı, Ahmet Altan gibi. Ahmet Altan'ı en azından örnek vermemin sebebi dürüstçe biz maaş alıyoruz diyordu o vakıftan. Şimdi bu tür şeyleri onlar yaparlardı. Sonra muhafazakar bir iktidar gelince böyle muhafazakar nitelikli yazarlar türedi. Fehmi Koru gibi. Efendime söyleyeyim. Yeni Şafak'ta var birkaç kişi. İşte Kezban Hatemi gibi. Şimdi bunlar bu şeye role soyundular. Bunlar bayağı da profesyonel oldukları için bunların da bir yerlerden aldığı paralar var mıdır bilmiyorum ama yaptıkları işlerden yola çıktığımızda siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi nasıl değerlendiriyoruz bakmak lazım. Yani şimdi.